Şeylerdir. Siz biraz bu baz etkisini ve cari açık kısmını da biraz yorumlar mısınız?
Tabii ki. Şimdi bugün Alaaddin Aktaş'ın da yazısına baktım. Ee, aslında yüzde dokuz kırk dokuz baz etkisini bir yerde baz etkisiyle düşecek olan enflasyonu bir yerde aslında önünü kesecek bu zamları hesaplamış. Yani ne kadar enflasyona katkısı olacak diye elektrik zammının hiç yoktan sıfır nokta beş, Ö T V'nin sıfır nokta yirmi beş ama tabii onun dolaylı etkileri de var tabii ki. Yani lojistikten her türlü maliyeti etkileyecek akaryakıt. Kiranın da sıfır nokta yetmiş beş, yani yaklaşık e, Temmuz'un o tabandaki muhtemelen yüzde bir buçuksa iki puan buradan geleceğini söylüyor. Dolayısıyla yüzde üçün üzerinde aslında gelmesi lazım Temmuz enflasyonu normal şartlarda ki ondan sonra e, evet dokuz kırk dokuzda neden olmuştu aslında?
TÜİK'in çok çalışması lazım anladığım hocam.
E, vergi artışları gelmişti. Hem katma değer vergisinde hem de Ö T V'de. Gerçekten çok hani sıcak bir yaz olmuştu bizim için bu zamlar. Sonra bu tür e, vergi artışları Türkiye'de aslında normal şartlarda sıkı maliye politikası ve talebi kesme amacıyladır ama Türkiye'de maalesef tetikliyor tüketimi. Çünkü bir an önce fiyatı artmadan almak istiyor. Çünkü otomatikman o vergi malın satış fiyatına yansıyacak. Bunu bildiği için hatırlarsınız hijyen ürünlerinde K D V artmıştı. Bir anda insanlar marketlere hücum etmişti. Çünkü cumartesi açıklandı ve pazartesi uygulanacaktı. Bunun gibi yani tepkisel davranışlar var. Şimdi aslında Sayın Karahan da şunu açıkladı. Ee, şeyde enflasyon raporunda para politikası ile ilgili son bir rapor çıktı ve dedi ki e, özel talebin hani yeteri kadar kısıldığından emin değiliz. Hakikaten e, şimdi böyle bir ortamda e, şuna zam geliyor, buna zam geliyor dediğinizde tepkisel olarak insanlar bunu alıma gidiyor. Ama iyice yoksullaştığında ne olacak? O zaman hem bu ürünlerden, her şeyden mahrum kalacak. Ee, ve bu şekilde de o zaman dezenflasyon denen şey olacak yani. Tamamen yoksullaşarak olacak. Çünkü öbür türlü talebin canlılığının önünü kesecek başka hiçbir şey yok. Türkiye'de bu e, enflasyonla geçirdiğimiz üç yıl itibariyle fiyatın peşinden artış olmadan onun peşinden koşmaya çalışan halk nedeniyle, ama artık giderek yoksullaştığımızda bahsettiğim gibi e, enflasyon düşük de çıkabilir, e, ekonomi durgun, durgunluğa girer. İşte dezenflasyonda denen şey gerçekleşir. Yani büyük olasılıkla hedef bu. O zaman cari açık da düşer.
Cari açık da tabii ki düşer. Yani ithal de edemezsiniz. E, içeriden de alamaz hale gelirsiniz. Yani bu gerçekten e, enflasyonun bu derece iki buçuk üç yıldır kalıcı hale geldikten sonra e, belli kesimlerin bunun yükünü taşıyor olması zaten hem enflasyonun ortaya çıkardığı gelir dağılımı adaletsizliğini daha da görünür kılıyor, hem de bir de enflasyonla mücadelede gelir dağılımında adaletsizlik daha da e, artmış ve kendisini göstermiş hale geliyor. Dolayısıyla e, dezenflasyondan anladığım benim e, talebin tamamen sönümlenmesine yol açacak bir gelir kaybı, bir yoksullaşma ve bu şekilde e, kalanlar ne olur bilmiyorum.
Şimdi burada en önemli nokta bir ekonomik program var mı yok mu, sizinle de konuşmuştuk bunu. Benim kanaatim kesinlikle bir ekonomik program olmadığı, bir ekonomik program olması için mali ayak, yapısal reform lazım. Burada hedef Mehmet Şimşek tarafından uygulanan para politikasının hedefi halkın alım gücünü düşürmek. Onlar mal alamayınca da işte mallara talep düşünce de fiyat artışları otomatikman zaten düşecek. Ki bunu biz biraz aslında e, şirketler tarafına hiç bakmadan konuşuyoruz. Şirket karlarında inanılmaz bir e, artış var. Şirket karları gerçekten rekor seviyelere e, gelmiş vaziyette. Herkes ağlıyor, herkes ağlıyor ama şirketler aslında çok ciddi karlar e, elde ediyorlar. Bu karların da aslında enflasyon üzerinde bir etkisi var. Çünkü bu karların nedeni, ana nedeni verimliliklerini artırdıkları için, ihracatlarını ciddi oranda artırdıkları için değil, fiyatlara yüksek oranda zamlar yapabildikleri için. Bu bir döngüyü yaratmıyor mu hocam? Biz yarın fiyatı daha yüksek artacak, benim alım gücüm düşüyor, bari bugünden alayım diye mal alıyoruz. E onlar da oh nasıl olsa insanlar alıyor, ben de enflasyon diyerek yüksek zam yapayım diyor. E ama bir tek bizim alım gücümüz düşürülüyor. E şirketlerin yüksek karlarından bahseden hiç kimse yok. Bu bir haksızlık değil mi?
Evet, kesinlikle. Zaten şirket karlarındaki artışı daha iki yıl önce e, kurumlar vergisi hasılatındaki e, artıştan gördük. Yani normal şartlarda kurumlar vergisinin hasılatı toplam vergi gelirlerinin yüzde sekizidir, dokuzudur. Bakın yüzde on yedi oldu, yüzde yirmiye kadar çıktı. Yani hasılattaki payı arttı. Şimdi e, ve bu da tabii ki aslında şirketlerin karlılıkları borsaya da yansımıyor mu? Yani buradaki ne kadar karlı, ne kadar değerli, e, orada da tabii ki bir primi de oluyor. O yüzden e, bugün dönüp ikide bir konu şeye gelir. Hani Ücretler artmasın çünkü bu enflasyonu besliyor. Dan ziyade yani artık iki bin yirmi dört yılı ve enflasyonda kaçıncı yılımız kabul etmek lazım. Karlılığın enflasyonu beslediği ve bu döngünün e, devam edeceğini de bilmemiz lazım. Peki neden bu karlılık aynı zamanda enflasyonu besliyor? Çünkü belli kesimlerin alım gücü zaten sürekli artabiliyor. Ee, sadece şirketi nihai satıcı, nihai üretici gibi düşünmeyin. Çok geniş bir ağdır. Yan sanayi vardır, ona mal temin eden vardır, onun ithalatçısı vardır. Ee, ön, ön, önünde bir perakendicisi ya da o kadar geniş kapsamlı şirketlerden, holdinglerden bahsediyoruz. Finansal kurumlar dahil olmak üzere. E, dolayısıyla bilançolarında zaten gizlemiyorlar da, yani bu çok açık, eğer bakılırsa herkes görecek. E, bu şartlarda da şunu görüyoruz. Aslında zengin kesimin, ki nüfusun çok önemli en zengin kesimi yüzde yirmilik kesiminin sürekli olarak tüketimi artmış. Mesela iki yıl önce, üç yıl önce e, toplam tüketimdeki payları yüzde otuz altıymış. Bakın yüzde kırkın üzerine çıkmış. Ama en yoksul yüzde yirmilik kesimin toplam tüketimdeki payı yüzde dokuzlardan yüzde yedilere gerilemiş durumda. Dolayısıyla kimin talebi kısılmış? Yoksulların, dar gelirlerin talebi kısılmış. Yani enflasyonla mücadeleyi ver, vermiş zaten. İstenen buydu, talebi kısılsın deniyordu. Talep kısılsın, enflasyon düşsün. Zaten bu dar gelirli, yoksul toplam talebin e, har, tüketim harcamalarındaki payı itibariyle burada ivme kaybetti. İvme kaybetmeyen tam tersine talebi ve tüketimi her türlü harcaması daha da artan zengin kesim. Yani Türkiye'nin en zengin yüzde yirmilik kesimi. Bu veriyi kimden aldık? Bu veriyi Türkiye İstatistik Kurumu'ndan aldık. Bu arada onu da belirteyim. Yani Türkiye İstatistik Kurumu hem enflasyonu açıklıyor ve bunun güven vermediğini görüyorsunuz ve bunun aynı zamanda daha şeffaf olmasını istiyoruz, istiyoruz hepimiz ama aynı İstatistik Kurumu bunu da yayınlıyor ve açıkladığı enflasyon rakamlarıyla ve buradan karar verilen, yönetilen, yönlendirilen fiyatlarla da tabii karar veriliyor, işte maaşlara, her şeye. Bu veri aynı zamanda şeyi de beraberinde getiriyor. Yani o zaman ben öyle bir enflasyon verisi sundum. Bakın yoksullar üzerinde çok etkili oldu şeklinde açıklayabiliriz.
Peki hocam bir